Merhaba, Çalışkan Oto Fiat Yetkili Servisine hoş geldiniz. Ben Emre Çalışkan. Bugün sizlere bir kazadan sonra neler yapmanız gerektiğini anlatıyor olacağım. İkili veya çoklu bir kazaya karıştığınızda ölüm veya yaralanma yoksa ilk etapta hemen olay yeri fotoğraflarını çekmeniz gerekmektedir. Olay yeri fotoğraflarını çektikten sonra aracınızı yolu açacak bir şekilde yolun bir kenarına çekebilirsiniz. Aracınızı çektikten sonra bir beş dakika sakinleşmenizi öneririm. Bu beş dakika geçtikten sonra karşılıklı olarak tutanak tutulması gerekmektedir. Anlaşmalı tutanakları tuttuktan sonra ruhsat, ehliyet ve trafik poliçesi fotokopilerini almanız gerekmektedir. Bu işlemleri tamamladığınızda markanızın veya kaskonuzun yol yardım hizmetini arayarak aracınızı yetkili servisimize çektirebilirsiniz. Peki yaralanma veya ölümlü bir kaza olduğunda ne yapmalıyım? Bu şekilde bir kaza geçirdiğinizde kesinlikle polisi arayarak zabıt tutturmanız gerekmektedir. Zabıt tutturduktan sonra tekrar yol yardım hizmetini arayarak aracınızı yetkili servisimize çektirebilirsiniz. Unutmayın ki her hasar kendi içerisinde özeldir ve ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekmektedir. Daha detaylı bilgi ve destek için her zaman servisimizi arayabilirsiniz. Bizlere ulaşmak için ekranda gördüğünüz iletişim kanallarını kullanabilirsiniz. Ve ayrıca Fiat Yol Arkadaşım uygulamasından temassız bir şekilde hemen randevunuzu oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.